Maya takvimi, M.Ö. 2000 yılından itibaren Orta Amerika'da yaşamış olan Maya uygarlığı tarafından geliştirilmiş bir takvim sistemidir. Maya takvimi günümüzde hala kullanılan Gregorian takviminden farklı olarak Güneş yılının 365 gün değil, 360 gün olduğunu varsayar. Maya takvimi aynı zamanda zamanın döngüsel bir akışa sahip olduğunu ve belirli aralıklarla tekrarlanan dönemlerin sonunda büyük değişimlerin yaşanacağını öngörür. Bu dönemlere Baktun denirdi. Maya takvimi ile ilgili en çok merak edilen konulardan biri de 2012 yılında sona ereceği iddia edilen 13. Baktun'un ne anlama geldiğidir. Bazıları bu tarihin dünyanın sonu olduğunu, bazıları ise yeni bir çağın başlangıcı olduğunu savunur. Maya takvimi hem matematiksel hem de astrolojik açıdan çok gelişmiş bir sistem ve günümüzde bile hala çözülememiş pek çok gizemi içinde barındırır. Küçük bir anekdot, kanala abone olarak ve videoya bir beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızda katıl butonu aktif oldu. İsterseniz üye olup ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Ya da teşekkür butonundan bağış yaparak bana destek olabilirsiniz. Videoya devam edelim. Mayalar, toprakları bugünkü Guatemala, Belize, Honduras, El Salvador ve Güneydoğu Meksika'ya ait Tabasco, Yucatan ve Quintana Roo'yu kapsayan gelişmiş bir Mezoamerikan toplumuydu. Milattan sonra 250 ile 900 yılları arasında 600 yıllık dönem Mayaların klasik çağıydı. Bu çağda imza attıkları sanatsal ve entelektüel başarılarla Kristof Kolomb'un keşfi öncesi Amerika kıtasındaki tüm medeniyetleri yakalamışlardı. Mayalar Amerika kıtasında tarihlerini kaybeden ilk toplumdu. Bu kayıtların çoğu stelesleri süslüyordu, yani taş sütunları ve kamusal olayları, Mayaların takvimi ve gökbilimsel bilgileri içeriyordu. Mayaların kültürel başarılarının en önemli örneğinin daha sonraları yapılan Aztek takvimini büyük ölçüde etkileyen olağanüstü karmaşık takvimleri olduğunu söyleyebiliriz. Bu takvim 21. yüzyılın başında bir kıyamet alameti olarak önemli hale geldi. Çünkü üzerinde tarihler okunduğunda 2012'nin kış gün dönümünde, yani 21 Aralık sıralarında büyük bir sel felaketiyle dünyanın yok olacağını gösteriyordu. 2012 yılını ben de çok iyi hatırlıyorum. Bu takvimle alakalı birçok söylenti o dönemde gayet popüler hale gelmişti. Takvimler genellikle güneş, ay, gezegenler ve yıldızların hareketleri gibi gökbilimsel olaylara göre hazırlanır. Eski çağ medeniyetleri, mevsimleri, ayları ve yılları belirlemek için gökyüzündeki bu sistemlerin hareketlerini gözlemliyorlar.
Rahip gökbilimciler dönemlerin başlangıcını ilan ediyorlardı. Bu takvimler bugün de olduğu gibi hem tarım, avcılık ve göç etkinliklerini düzenlemek hem de dini ve kamusal olayların tarihlerini belirlemek amacıyla kullanılıyordu. Takvim yapan ilk medeniyetlerden biri yaklaşık 5000 yıl önce Güney Mezopotamya'da yaşayan Sümerlerdi. Daha sonra Babillilerin kullandığı Sümer takvimi yılı 30 günlük aylara, günü 12 periyoda ve bu periyotları da 30 parçaya bölüyordu. İlk Mısır takvimi ayın hareketlerinden yola çıkıyordu. Ancak daha sonra Mısırlılar Ak Yıldız'ın yani büyük köpek takım yıldızlarındaki bir yıldız olan her 365 günde bir Nil'in taşmasından birkaç gün önce Güneş'le birlikte ortaya çıktığını fark ettiklerinde değiştirildi. İşte bu olaydan yola çıkarak M.Ö. 4236, yani tahminen kayıtlara geçen ilk tarih bu, sıralarında başladığı düşünülen 365 günlük bir takvim yaptılar. Mısır yılında her biri 30 günlük 12 ay ve bunlara ilaveten yılın sonunda 5 gün vardı. Aylar her biri 10 gün süren 3 periyoda yani haftaya bölünmüştü. Yani 3 haftaya bölünüyor. Milattan önce 46'da Julius Caesar'ın yaptığı Julian takviminde bir yıl 12 aya bölünmüştü. 365 günden oluşuyordu ve 4 yılda bir Şubat ayında bir artık gün ekleniyordu. Bu takvim 1582'de daha gelişmiş bir takvim olan Gregorian takvimi yapılıncaya kadar standart Avrupa takvimi olarak kullanıldı. Kristof Kolomb keşfi öncesi dönemin Amerika'sında takvimlerin Mayaların ve Azteklerinki de dahil 260 günlük ayinsel yıl gibi birçok ortak özelliği vardı. Mayaların yaşamlarının ve kültürlerinin merkezi olan Maya takvimi yalnızca Güneş ve Ay'a değil, aynı zamanda Venüs gezegeninin ve Pleiades takım yıldızının hareketlerine de dayanıyordu. Aslında bugün Maya takvimi olarak bildiğimiz takvim, birbirine paralel kullanılan 3 farklı takvim sisteminden oluşan bir dizi. Bu sistemlerin en eskisi ve en önemlisi kutsal ve dini bir yere sahip olan Tzolkin'di ya da okunuşu nasılsa. Diğeri ise Haab. Bu da tarımsal ve kamusal olaylara göre ayarlanmış bir güneş takvimiydi. Tzolkin diğer adıyla kutsal yıl. Çocuklara isim koymak, geleceği tahmin etmek ve savaş ve evlilik gibi olayların zamanını kararlaştırmak amacıyla kullanılan dini bir takvimdi. Tzolkin'de 20 günden oluşan 13 ay yani 260 günlük kısa bir yıl vardı. Ayın her gününün bizim haftanın günlerine verdiğimiz gibi farklı isimleri ve kendilerine özgü sembolleri vardı. Mayaların günlerinin adları Imix, Ik, Akbal, Kan, Çikan, Çimi, Manik, Lamat, Maluç, Oc, Çuyen, Eb, Ben, X, Men, Çip, Çaban, Euznap, Kavaç ve Ahau'ydu. Bu isimlerin her biri gökyüzünde zamanı taşıyan, böylelikle gün ve gecenin yolculuğunu gösteren bir tanrı simgeliyordu. Görünüşe bakılırsa Mayalar Tzolkin kısa yıl sistemini Güney Meksika'nın merkezinde yaşayan, tarihleri M.Ö. 1500'e dayanan ve bu şekilde bilgi kaydetmeye M.Ö. 600'de başlayan yerli bir halk olan Zapoteklerden almıştı. Tzolkin hareketlerini takip etmek için piramitleri ve gözlem evlerini kullanan Mayalar için çok önemli bir takım yıldız olan Pleiades yıldız kümesinin hareketlerini baz alan bir takvimdi. Aslında Mexico City yakınlarındaki Teotihuacan piramidi ve tapınağı Pleiades'in ufuk çizgisi boyunca dizildiği konuma göre ayarlanmıştır. Daha sonra Mayalar Tzolkin'i kadınların ay döngülerini yansıtan 28 günlük hareketleri kullanan Tun Uk adlı ay takvimi ile birleştirdi. Haab yani belirsiz yıl, belirsiz denmesinin nedeni ay takviminden çeyrek gün kısa olduğu için belirsiz deniyor. Bazı açılardan bugün kullandığımız takvime benzeyen bir güneş takvimine öncelikle tarım ve mevsimlerle bağlantılıydı. Klasik Maya döneminde Haab'ın günleri 0'dan 19'a kadar sıralanmıştı ve yılın ilk günü sıfırla başlardı. Hatta sıfır sayısını bulanlar da kısmen Mayalardı. Sayma sistemlerinde bizimkinde olduğu gibi 10 değil 20 esas alınmıştı. Bu yüzden bir sonraki sayı dizinine geçmeden önce 0'dan 10'a kadar değil 19'a kadar sayıyorlardı. Haab takviminde her biri 20 günden oluşan 18 ay vardı. Bunların ardından 5 gün süren uğursuz ay, Uayeb geliyordu. Böylelikle bir yıl güneş takviminde olduğu gibi 365 güne denk oluyordu. Tzolkin ve Haab takvimleri takvim devir daimi olarak bilinen 52 yıllık devreyi oluşturacak şekilde birleştirildi. Bu devir daimlerin başında eski ateşlerin söndürülerek yenilerinin yakılması ve yeni tapınakların kutsama törenleri gibi etkinlikleri içeren ayinler yapılırdı. 16. yüzyıl Avrupa'sındaki Julian takviminden daha doğru olduğu ileri sürülen Long Count takvimi tahminlere göre M.Ö. 1. yüzyıl civarında yapılmıştı ve uzun süreleri kapsayan tarihlerin kaydedilmesinde kullanılıyordu. Aslında bu takvim M.Ö. 3114 yılının Ağustos ayından bu yana geçen günlerin toplamını içerir. Bu tarih 4. Maya evreninin ya da bugünkü büyük devir daimin başladığı tahmin edilen tarihtir. Bu aslında bizim milattan sonra 1. yılımızın 1 Ocağı gibi Maya yılının başlangıç noktasıdır. Bu yüzden bu devrin başlangıç tarihi milattan önce 3114, yan yana 5 sıfırı sıralayarak yazılır. Ve bir sonraki devir başladığında 394 yıllık 13 dönem sona erdikten sonra tekrar bir dönem başlayacak ve bu dönemde 2012 yılına denk gelmektedir. Long Count takvimi 360 günlük bir tun esas alınıyordu. 20 tun bir katuna denk geliyor. Katun 7200 gündür. 20 katun bir boktuna eşit, o da 144.000 gün demek. Ve 13 baktun ve büyük devir daim toplamda 1.872.000 gün ediyor. Yani yaklaşık o da 5130 yıl demek oluyor. Maya inancına göre bu büyük devir daimin sonunda dünya yok olacaktır. Maya takvimi sistemlerinin inanılmaz derecede karmaşık olması kısmen güç ve nüfuz isteği ile açıklanabilir.
Kutsal olayların ve tarımsal dönemlerin tarihleriyle ilgili karar verme yetkisi, takvimlerden yardım alarak bunları belirleyen Maya rahiplerine aitti. Takvimleri yorumlayarak ekin ve hasat zamanları, evlilik ya da savaşın ne zaman yapılmasının uygun olacağı gibi konularda da bilgi verme yetenekleri, rahiplerin halk üzerinde büyük bir etkiye sahip olması demekti. Sıradan vatandaşlardan bu karmaşık takvimi anlamaları beklenmediği için rahipler sistemi istedikleri kadar karmaşıklaştırmakta sınırsız bir özgürlüğe sahipti. Açıkçası bu da rahiplerin biraz işine geliyor gibiydi. Milattan sonra 2012 yılının kış gün dönümü Mayaların Long Count takvimine göre milattan önce 3114'te başlayan 13 Baktun devrinin sonudur. Maya takviminin bu tarih hakkındaki yorumu, bunun o dönemde 2012 yılında dünyanın sonu olduğuna inanan birçok insanı dehşete düşürmüştü. Peki Mayalar takvimlerinde neden böyle bir sona yer vermişlerdi? Mayaların önemli inançlarından biri evrenin dünyanın sürekli tekrarlanan yaratılış ve yok oluş geçirdiği periyodik bir sistem olduğu inancındaydılar. Mayaların muhtemelen milattan sonra 16. yüzyılda yazılmış ancak tarihi çok daha öncesine dayanan kutsal kitabı Popol Vuh, yani Türkçesi Konsey Kitabı adlı eserin birbiri ardına meydana gelen yaratılışlar ve yıkıcı tufanların tasvirleri göze çarpar. Guatemala'nın Quirigua kentindeki C Stelesi adlı sütun gibi birçok Maya anıtında M.Ö. 3114'teki yaratılışın tasvirleri bulunmaktadır. Bunun gibi metinler yok oluşu değil, yaratılışı, mesela tanrıların örgütlenişini anlatır ve ayrıca M.Ö. 3114'te çok daha önceye dayanan efsanevi olaylarla da bağlantılıdır. Maya takvimi ayrıca çok ileriki dönemleri de gösterir. Örneğin milattan sonra 472 yılının Ekim ayında meydana gelecek bir kraliyet yıl dönümünden bahseder. Eğer dünya o zamana kadar yok olacak olsaydı bunu yapmazlardı. Maya takviminin 2012 yılının kış gün dönümündeki gösterdikleri dünyanın sonu olarak değil, eski devrin bitişi, yeni devrin başlangıcı olarak yorumlanmalıdır. Eski Maya takvimindeki devirli sistem bugün Güney Meksika'da ve Guatemala'nın dağlık bölgelerinde hala vardır. Bu takvimleri takvimlerden sorumlu papazlar, diğer adıyla gün kaydedicileri korumaktadır. Bu kişiler kehanetleri ve ayinsel etkinlikleri için hala kutsal 260 gün hesabını tutmakta. Umarım videoyu beğenmişsindir. Kanala abone olup bir like atarsan çok sevinirim.